Ya baba ya. Sen var ya muazzam bir şeysin. Sen eşsiz bir şeysin. Biriciksin sen. Biricik ya. Ah! Ama samimi bir şey söyleyeceğim. Bu yaşananların hiçbirini hak etmiyorsun. Ne diyeceğim ya? Boş verin evi. Ben basayım sahile gidelim. Ha? Birer çay içelim ha. Baba sen de seversin. Ya da sen ne dilersen o olsun.
Ne dileyim Kerem? Bir yastıkta kocayan inşallah.
Ya baba, bu geyikleri taze taze yapmasak olur mu? Şimdi düşüncesi bile hoş değil şu an.
Yo, latife etmiyorum. En kısa sürede Ayşe'yi istemeye gideceğiz.
Madem gençler birbirini sevmiş, bize de gelip istemek düşer. Allah'ın izniyle geleceğiz. Adet neyse yerini bulsun dedi. Her ne kadar bu iş içime sinmese de babam geldi aklıma. Ayşe'yi bize emanet edişi geldi. Gelin abi dedi. Gelin bir an önce isteyin, bir an önce bitsin bu iş dedi.
Abi yani şimdi Ayşe bunlara gelin mi gidiyor gerçekten?
Başka yolu mu var? Bütün mahalleye rezil olduk. Bu iş bir an önce bitecek. Ne ağlıyorsun oğlum?
<laughs> Ya ben hayatta böyle bir mutluluk olduğunu bilmezdim. Allah'ım yarabbim. Ya ne olur gerçekten oluyor deyin bana ya. Rüyada değilsin deyin kız. Ha? Biçimdir kız beni.
Abi saçmalama ya, saçmalama.
<laughs>
Ulan millet deli hasret, biz akıllıya be.
Ya ben hayatım boyunca loto bize çıksın diye dua ettim. Allah'ım, Allah'ım şükürler olsun. Sanki bütün hayallerim bugün gerçek oluyor. Ulan o kadar coşkuluyum ki. Ah ah be.
Bak hala ağlıyor ya.
Abi durduramıyorum ya. Durdurmayacağım ya.
Lan normalde gelin ağlar gidiyorum diye. Bizde kabahatli gelin var, oturuyor abisi ağlıyor. Bu nasıl iş anlamadım ki.
Ben yaptığım şeyin yanlış olduğunu düşünmüyorum abi.
Tabii konuşma. Kabahatimle oturayım demiyor da. O zibidi de nikah olana kadar evin kapısından içeri girmeyecek. Duydun mu?
Ya abicim ya. Sonuçta masal mutlu sonla bitmiş. Siz hala neyi tartışıyorsunuz ki? Gülün be. Gülün be.
Lan var ya. Aç camı al al.
Susun ya.
Ulan İstanbul. Bu kez yendim lan seni İstanbul. Yendim ulan bu kez be.
Az daha var abi. Duyamıyorum rüzgardan.
Tövbe yarabbim ya. Yok bir şey lan yok. <laughs> Ben bu hıyar ağasını unutmuşum arkada.
Kurbanı devirdiler herhalde baba. Erkut abim nasıl mutlu görüyor musun? Onu öyle görünce var ya ben daha mutlu oluyorum be. Rıza abimle Erkut abim nasıl çekti aldı Ayşe'yi ellerinden. Bizim düğünü aksatmaz değil mi bu olay? Bir sonraki ay Ayşe'nin kocası Sabri diyecekler bana.
Kadir'in oğlu sabredemesinler de kimin neyi derlerse desinler. İt herif, otur aşağı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?